Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squad Buster oynayacağız. Yeni çıktı. Takım adım diyor. Ben bazı şeyleri geçtim ama video kayıttayken konuşmuş, mikrofonu kapatmışım. Neyse gelin ben en son Emin yaptım. Buradan da ne yapalım? Vuro yapalım. Çünkü Vuro bizim eski adımız. Şimdi oyna diyerek başlayabiliyormuşuz. Savaş şeyinin turbo yüklenmesi. Tamam. Ben şundan alayım. Koş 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 koş. Aa dur, şunu öldüreceğim. Gel lan buraya. Ya keşke böyle olmasaydı ya. Ya gel. Neyse ben ne uğraşıyorum bununla?
9 players remaining.
Colt var. Colt. Gel.
8 players remaining.
Hadi.
7 players remaining.
Öldü.
6 players remaining. Unstoppable.
Barbara. Al. Ya dalga mı geçiyorum direkt. Biz elmas, bizim oyuncu öldürmemiz lazım.
5 players remaining. 2 minutes left.
Oyuncu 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 oyuncu. Hiç oyuncu yok ki buralarda. Aa, iki tane dynamite var. Gel. Öl öl. Ya ölmüyor bu şerefsiz.
Nice move.
Öldü.
Four players remaining.
Direkt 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 direkt.
Greg.
Çok güzel. Çok güzel. Barbara.
Barbarian.
Bir de öyle ses de eklemişler ya.
Final stretch.
Sonraki var.
Gem mine open.
Gel. Çok güzel.
30 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yay, kazandık. Kazandık.
Top spot. Common. Big super big.
Buradan.
Barbarian. Evolution. Classic.
Bak.
Barbarian.
Bir de şöyle bir şey var. Bak. Bebek Barbara var ya. Barbara. Bebek Barbara var. Ama Barbara şey. Dynamike. Bebek Dynamike. Yükseltti. Ödülleri al. Aa, Brawl Stars'taki gibi burada da Brawl Pass var galiba. Evet.
New character. Colt.
Colt iyiymiş lan. Çöl dünyası. Ben burada Max'i alırım burada. Güzelmiş öyle. Haberler. Squad haberleri.
Güzel bak. 10.000 altınım var. Yeni Barbara ve koltuğu değil. Barbara bende vardı. Ben şey yapayım. Şöyle Supercell ID şey yapayım burada. Hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben Supercell ID şey oldum ve bana yeni karakter verdi destansı. Galiba. Şimdi ben koltuğu alalım. Ne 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 ne. Ben şarkı çok güzel ya. Ben şey olmak istiyorum ya. Ben El Primo olayım. Şu ne? Bomba. Oo, iyiymiş lan. Can da gözükmüyor ki abi ya.
9 players remaining. Nice move.
Oldu.
8 players remaining.
Süper şarj mı oldu?
7 players remaining. Nice. 5 players remaining. Dominance. 4 players remaining. Greg.
Hadi. Burada konuşmuyorsam çok özür dilerim. Oyuna odaklandım çünkü.
3 players remaining. 2 minutes.
Bir kişi oldu mu? Tamam. Tamam. Barbara.
Barbarian.
Colt.
Boşu boşuna bomba attık ya. Neden hiç kimse buraya gelmiyor?
Final stretch. Fusion. Gem mine open. El Primo. 30 seconds left.
O bak, Squad Buster yeni açıldı. Oğlum, şu isimlere bak. 76 tane elmas toplamışım.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gelin. Savaşları saldırı.
Finish.
Kazandık. Güzel oyun bence ya.
Flawless victory. Common. Rare.
Ender. Ender iyi diye biliyorum ben.
New character.
Hatta oha!
Dynamike.
Ender efsanevi diye biliyorum ben. Yani efsanevi falan yok. Ender direkt efsanevi yerine geçiyor. Bebek ejderha. Evet. Savaş botları. Bunlar. Bunlar olmadı. İyi oyunmuş yani. Bence bana göre iyi. Eğlenceli. Bir son tur atalım. Sonra videomuzu kapatırız. Bence benim için video, pardon, benim için oyun bence çok iyi. Animasyonları vesaire, karakterler. Çift bela. Sandıkları iki kat fazla karakter görünür. Dynamite alacağım. Dynamite. Aa bak bu.
Dynamike Ender yani efsanevi karakter diyecekler. Wow. Brawl Stars'ta şey çünkü süper ender bildiğiniz kadarıyla. Yani bilirsiniz. Köpek olacak. Köpek olacak. Oğlum ellerim titriyor lan. Saldırırken neden şey oluyor? Ah. Hadi. Öldürürüz.
Nine players remaining.
Ya kaçma.
Eight players remaining.
Öldüm.
Busted.
En azından ölünce ne olduğunu da görebiliyormuşuz.
Ninth place. Tough game.
Sandık alabiliyor musunuz kaybetsin? Ama iki tane. Direkt sıradan. Zaten benim karakteri bende yok muydu? Alalım. Bence bugünlük bu kadar olsun. Çünkü video yükledim ama bayağı gigabyte alıyor. Bugünlük bu kadar olsun. Hatta grup bile kurabiliyormuşuz. Ben oluşturacağım. Grubumuzun adı ne olsun ki yani? Grup kurma. Neyse. Grup kurduk. Yani gelen gel. He pardon. Anladım. Aynen bari. Ben şey zannettim. Klan kurabiliyoruz. Neyse. Daha bak yakında patlayacağım dedi. Neyse. Bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay. Ve ne diyeceğim bilmiyorum ya. <laughs>